Şimdi hemen videomuza başlamadan önce iplerim hakkında bilgi vereyim arkadaşlar. Ben Oyalı marka suni ipek kullanıyorum. Yeşil ipim 267 numara. Mürdüm rengi ipim de 634 numara. 4 kat olanlarını kullanıyorum ben arkadaşlar. Bunları Instagram ya da Facebook'tan Oyalı Suni İpek diye yazınca birçok satan arkadaşımız çıkıyor. Onlarla iletişime geçip temin edebilirsiniz. Şimdi hemen Bismillah deyip modelimizin yapımına da başlayalım. Ben şöyle zürafa çektim ve bir ön hazırlık yaptım arkadaşlar. Şimdi de birlikte modelimizin yapımına başlayalım. Şuradan hemen ipimizi sabitleyelim. Sonra yanındaki zürafanın içine bir zürafa yapalım. Bunun üzerine geri dönüyorum. Buraya hemen pırpırlarımı oluşturuyorum arkadaşlar. Bu şekilde 3 tane pırpır yaptım. Biraz daha yakınlaştırayım, daha net görün. Yanındaki zürafanın içine çift sararak ilerleme yapıyoruz. Bunun içine tekrar pırpırımı yapacağım. Şimdi modelimizin çayırını oluşturuyorum ilk başta. Ve şimdi üçüncü pırpırımı da yaptım. Şimdi arkadaşlar ben çayırımı biraz ilerleteyim. Çiçeğimizi yapacağımız yere gelince orada tekrar döneyim. Aynı işlemleri yapacağım için videomuz gereksiz yere uzamasın. Hemen çayırımı tamamlayıp geliyorum. Şimdi arkadaşlar yanına bir pırpır daha yaptım. Ve şimdi yanına zürafamı yürütüyorum. Şu anda 5 zürafa yaptım. 6.yı yapıyorum. Ve şimdi bu noktada şuraya geri döneceğim arkadaşlar. Buraya bir geri dönüş yaptım. Ve bakın ipim çok kısaldı. Şimdi şöyle kameramızı hafif geri alalım. Burada size bir püf noktası göstereceğim arkadaşlar. Daha önce hiç izlememiş olanlar için. Şimdi ipimiz mümkün olduğunca fazla kullanabilmek için Şu şekilde bir arkada ip bırakıyorum. Sonra bu ipimi şöyle elimi altından geçirip iğnemi bunun içine geçirip burada kısaltıyorum, kısaltıyorum. Sonra bakın şuraya indiriyorum. Şöyle yapalım. İyice çekiyorum bunu da. Bu yöntemle ipimi çok kısa kalana kadar kullanabileceğim arkadaşlar. Ve bu şekilde ipim hiçbir şekilde ziyan olmadan oyamı devam ettirmiş olacağım. Tekrar yakınlaşalım. Ve şimdi hemen yaprağımızı oluşturmaya başlayalım. Şöyle sinek kanadı yapacağız buraya. Bakın oyayı da hiçbir şekilde engel olmuyor. Arkadaki düğümümüz o kadar küçük ki oyamızın ilerlemesine, akışına engel olmuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet rahat, seri bir şekilde ilerletebiliyorum. Şimdi ilk önce buraya bakın 1, 2, 3. 3 tane boğum olacak şekilde yaptım sinek kanadımı. Şimdi buraya bir pırpır ve pırpırımın üstüne çıkıp buraya çiçeğim için yuva yapacağım arkadaşlar. Şu şekilde bir yuva oluşturdum. Tekrar ipimi aşağı indiriyorum. Şimdi bakın ipimi şuraya alıyorum arkadaşlar. Direkt böyle sıfır bir şekilde yuvamın en sonuna doğru aldım. Ve elimde ters çeviriyorum. Ve sonra buraya bu sinek kanadının aynısından yapıyorum. Hemen şu şekilde gösterelim. Yukarı alıyoruz düğümümüzü. Buraya da aynı şekilde o sinek kanadının aynısını yapıyorum arkadaşlar. Şimdi aynısını yapacağım için videomuz gereksiz yere uzamasın. Hemen buraya da bir sinek kanadı yapayım, bitireyim. Sonra şu yandaki çayırların aynısından yapayım. Yeşil ipimle olan işimiz bitsin ve diğer mürdüm rengi ipimize geçip çiçeğimizi yapmaya birlikte başlayalım.
Bakın arkadaşlar, bunu da göstermek istedim. İpim bu kadar kısa kalana kadar oyamı devam ettirebildim. Bu yöntemi eğer hiç denemediyseniz denemenizi mutlaka tavsiye ederim. Şimdi geri kalanı tamamlıyorum ve geliyorum şimdi. Hanımlar, yeşil iple olan kısmı tamamladım. Şimdi de hemen çiçeğimizi yapmaya birlikte başlayalım. İpimizi hemen sabitleyelim. Ben suni ipek kullandığım için bunların düğümlerinde çözülme olmuyor. Direkt ipimi bağlıyorum arkadaşlar. Eğer siz polyester ip kullanıyorsanız diğer videolarımda gösterdiğim yöntemle ipinize düğüm yaparak başlayın. Şimdi hemen buraya ilk başta pırpırlarımızı oluşturuyoruz. 2 oldu. Şöyle tutuyoruz arkadaşlar. Bakın elimle istediğim boyda olması için pırpırların bittiği yerden tutuyorum bu şekilde. Elimle de biraz şöyle itiyorum bu tarafa doğru. Düğümümüzü sıkmadan önce boyunu kontrol ediyoruz. Ondan sonra çekiyoruz arkadaşlar. Şu anda 6 tane pırpır elde ettik. Devam ediyoruz. 7. pırpırımızı yaptık. Şimdi 8.'yi yapıyorum. Yaptıkça da elimde yuvanın bu tarafına doğru kaydırıyorum ki sonrakileri yapmak için uygun yer açılsın diye. 9.'yu yaptım. Şimdi 10. pırpırımı yapıyorum. Ve şimdi son kez 11.'yi yapıp üst tarafını yapmaya başlayacağım arkadaşlar. Şöyle elimizle de düzeltelim.
Şimdi elimizde geri geri gitmeye başlayacağız arkadaşlar. İlk önce bunun içine bir düğümümüzü atalım. Sonra buna, eğer siz geri geri zürafa yapmayı bilmiyorsanız, yani sağdan sola doğru elinizle ters çevirerek de yapabilirsiniz bu işlemi. Bunların üstüne şimdi tek tek zürafamızı gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki zili aktifleştirerek her gün sizler için yüklediğim yeni modellerden ve ayrıca fiyat bilgisinden de anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca yapmamı göstermemi istediğiniz modeller varsa da bana Facebook'ta Zarif Oyacı hesabından modelin fotoğrafını atarak ulaşabilirsiniz. Rica eden arkadaşlarımızınkini elimden geldiğince ayrıntılı bir şekilde yaparak, göstererek anlatmaya çalışıyorum. Videolarımı beğeniyorsanız da lütfen beğen butonuna basarak ve yorum yazarak da bana destek olmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar bakın, hepsine bu şekilde bir tur zürafa gittik. Kameramı bir ayarlayayım ben hemen. Şimdi bakın, bu noktada ilk önce şu zürafamın içine direkt çıkıyorum. Sonra diğerinin üzerine atlıyorum. Ve burada bunun içine geri dönüp buraya pırpır yapıyorum. 1, 2 ve 3. 3 tane pırpırımı yaptım. Sonraki zürafanın içine bu şekilde atladım. Ve sonra diğerine bir zürafa yaptım. Ve şimdi tekrar bunun üstüne pırpırlarımı oluşturuyorum. 1, 2 ve 3. Biraz yakınlaştıralım.
Şimdi tekrar bunun üzerine bu şekilde ipimizi atlatıyoruz. Bir sonrakine gelip yuva oluşturuyoruz. Yuvamızın içine geri dönüyoruz. Tekrar onun içine pırpırlarımızı oluşturuyoruz arkadaşlar. Bu işlemlerin aynısını tekrar ederek çiçeğimizi bu şekilde tamamlayacağız. Şimdi ben geri kalanını tamamlayayım. Videomuz gereksiz yere uzamasın. Tamamen aynı işlemleri yapacağım. Bitmiş hali ve fiyat bilgisiyle hemen geliyorum. Evet hanımlar, bugünkü modelimi de tamamladım geldim. Bitmiş hali bu şekilde görünüyor. İnşallah sizlerin de hoşuna gitmiştir. Siz de beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Ayrıca aşağıdaki yorumlar kısmından görüşlerinizi belirterek de emeğime destek olabilirsiniz. Ayrıca kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup yanındaki zili aktifleştirerek de her gün sizler için yüklediğim yeni modellerden ve fiyat bilgisinden anında haberdar olabilirsiniz. Bu modelimiz için de hemen fiyat bilgisi verelim. Bence böyle bir modeli malzemeleri karşıdan olmak üzere 70-75 liraya yapabilirsiniz. Gene de herkes istediği fiyatı vermekte özgürdür ve işçiliğe göre fiyat değişir arkadaşlar. Verdiğim fiyatlar benim kendi nacizane görüşümdür. Bir sonraki güzel modelimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.